Başta Sırrı Süreyya Önder'in medya üzerinden paylaştığı, işte Banyas katliamının görüntüleri üzerinden Rojava'da katliam var söyleminin doğru olduğuna dair bir delil bulmadık, göremedik. Biz şunu öneriyoruz. Şayet Rojava bölgesinde PYD'nin de ifade ettiği gibi özgür bir Rojava varsa biz buradaki Türkiye'deki, gerek Türkiye'deki olsun gerek dünyadaki insani krizlere müdahale eden, insan haklarını izleyen örgütlerin Rojava'ya davet edilmesini ve Rojava'da bir katliam olup olmadığını belgelemesini istiyoruz. Olmayan bir katliamın şu anda olmadığını biliyoruz. Belgelememiş bir katliamın başka belgelerle varmış gibi gösterilmesi ve bunun üzerinden de hayır böyle bir şey yoktur diyen kurumların tehdit edilmesini takdirini size bırakıyorum. Suriye'de savaş var. Suriye'de 2,5 yıldır savaşıyor insanlar. 2,5 yıldır Esed 100 bin insanı katletti. Ve bu katliamla ilgili görüntüler ortaya döküldüğü zaman medya mensuplarısınız, sizler de yakından takip ediyorsunuz. Bir tek itiraz gelmedi. Onlar da sivildi. Biz bu sivil katliama kimliğine bakmadan isyan ettik, haykırdık, protesto ettik. Bizim iddiamız şu. Biz şu anda Rojava'da katliam var iddiasını ortaya atan kesimlerin bunu belgelendiremediğini söylüyoruz. Rojava'da katliam varsa bunun belgesini istiyoruz. Şu anda PYD ve İslami güçler arasında Resul ayında bir anlaşmazlıktan dolayı savaş var. Bu savaşın hiç kimseye yarar vermeyeceğini, aksine zarar vereceğini, Esed'e karşı direnişi zayıflatacağını ve Esed'in elini güçlendireceğini söylüyoruz. Bunu açıkladık. 2 gün, 3 güne belki açıklamamızda ifade ettik. Buna rağmen sizin de biraz evvel bahsettiğiniz görüntülerin yalan olduğunu, dezenformasyon olduğunu ortaya atınca hedef gösterildik, tehdit edildik. Derneklerimiz yakılmakla tehdit edildi ve sonunda da Van'daki dernek inisiyatif alan bir grup kesim tarafından, taşeron tarafından yakılmaya çalışıldı, silahlandı, kurşunlandı. Burada bir savaş var, doğru diyorsunuz. Savaşta zaten en çok sıkıntıyı siviller yaşıyor. Rojava bölgesindeki savaştan dolayı göçler var. Irak Kürdistan'la, Ceylanpınar tarafından, Türkiye tarafından çok yoğun göçler var. Fakat bir soru soruyorum ben. Eğer ki Rojava 19 Temmuz 2012'den beri özgürleştirilmişse ve orada bir katliam varsa sizler basın mensubusunuz, geliyorsunuz, konuşmalarımızı kaydediyorsunuz. Biz delil istiyoruz. Eğer ki Rojava'da hakikaten sistematik biçimde sivillere yönelik bir katliam varsa protesto etmeye, bunu lanetlemeye hazırız. Ama şunu da biliyoruz ki İslami gruplarla oradaki kimi Kürt gruplar arasında yaşanan savaş bazı köylülerin silahlandırılması şeklinde sürüyor. Köylüler silahlandırılıyor ve birbirine karşı savaştırılıyor. Burada silahlı milisler, silahlı güçlerin ölümünü sivil katliamı olarak sunma çabasını da görüyoruz. Biz şunu söylüyoruz. Servis edilen görüntülerin, videoların, fotoğrafların gerçeklik payı bulunmadığını ifade ettiğimiz için, ortaya koyduğumuz için ve 2,5 yıldır Suriye'ye ayrım gözetmeden yardım ettiğimiz için hedef gösterildik. Birazdan belgeleri de size vereceğiz.
Neden iddia edilen katliamla ilgili doğru düzgün bir bilgi ifade edilmiyor? En son olarak Facebook sayfasında Sırrı Süreyya Önder, İstanbul Milletvekili, bağımsız milletvekili, BDP'nin şu anda milletvekili, bir görüntü paylaştı Banyas katliamıyla ilgili, dedi ki Rojava'da katliam oluyor. Hemen arkasından aynı görüntüyü birkaç gün sonra paylaşarak aynı görüntüyü Lazkiye'de katliam oluyor. Aynı görüntü üzerinden. Şimdi arkadaşlar o görüntü Facebook duruyor. Bizim yanımızda da kayıtlı ekran resmini almışız. Screenshot'ını almışız. İki şey söyleyeceğim. Bir, bu görüntüler ne Lazkiye'de ne de Rojava'daki katliamın belgeleridir. İkincisi, şayet bu görüntüler sizi rahatsız ettiyse, bunlar katliamın belgeleri ise ve sizler hakikaten insani hassasiyetlere sahipseniz, vicdanınız rahatsız oluyorsa Banyas'ta bu katliam işlendiği zaman neden sesinizi çıkartmadınız? İlla insanların, katliama uğrayan insanların destek görmesi için bizimle aynı düşüncede, aynı noktada, aynı etnik kimliğe, aynı siyasi duruşa sahip olmaları mı gerekiyor?